DenizTemiz Derneği deniz dibini ne hale getirdiğimizi gözler önüne seren bir sergi hazırladı. Denize atılan eşyalardan oluşan atık serginin amacı özellikle çocuklara çevre bilincini aşılamak.
Çizme, çanta, matkap, elektrik süpürgesi, lastik. Hepsinin ortak özelliği denizden çıkmış olması. DenizTemiz Derneği 3 yıldan bu yana deniz kirliliğine karşı kampanya yürütüyor. Tüm bu malzemeler o kampanyanın ürünleri.
Mutfak eşyaları, araç gereçleri. Diğerleri kişisel kullanım giysiler, ayakkabılar. Bir kısmı plastikler, bir kısmı da atılmış olan elektronikler.
Sualtı atık sergisinin amacı deniz kirliliğinin boyutunu gözler önüne sermek. Bir daha böyle manzaraların yaşanmasını engellemek. TURMEPA Derneği'nin İstanbul Nakkaştepe'deki ofisinde açılan sergi ücretsiz. Ayrıca çevre bilinci için eğlenceli bir eğitim programı da var.
O mavi örtülerin üstüne oturuyorlar. Daha sonra drama yoluyla onlara çeşitli oyunlar yapılıyor. O oyunlar vasıtasıyla bu algıyı güçlendirmeye çalışıyoruz. Bu algının sonucunda da çocukların sergiyi gezmeleri başlanıyor. Gezme esnasında da sen olsaydın nasıl bir fotoğraf çekmek isterdin diyoruz. Sonra da resimleri yapıyorlar.
Eğitim atölyesini Ekim ayına kadar 2500 çocuğun ziyaret etmesi hedefleniyor.
İstanbul Taksim Meydanı gökkuşağı